Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty çok geçmeden başlayalım. Call of Duty oynayacağım. Ee, arkada kardeşim var bu arada. Ee, ses gelirse ondan geliyor yani. Ee, her neyse. Ee, başlayalım arkadaşlar. Yükleniyor. İki tane oyun atacağım. Biri takım ölüm maçı Crossfire. İkisi de takım ölüm maçı. Biri Crossfire'da. Biri de e, adını bilmediğim bir haritada yapacağız ama olsun. E, çok geçmeden başlayalım. Hadi yüklen yüklen yüklen. Bu arkadaşlar benim eski hesabım. Silmiştim. Eski hesabımı geri verdi. Bir aralar modaydı biliyorsunuz bu oyun yani. Çok oynayan vardı. Çıkınca oynayan vardı. Ben de o dönem oynuyordum tabii ki de. O dönemler kırkıncı seviyeye kadar gelmiştim. Sonra bıraktım arkadaşlar. Sonra bir daha yükledim arkadaşımın isteğiyle. Sonra geri sildim. Sonra şimdi bugün yine yükledim arkadaşlar. Oynayalım. Açılınca ben videoyu açarım. Açıldı arkadaşlar. Ee, çok oyunculu dedim. Dedim. Birini Crossfire'da oynayacağız. Takım ölüm maçı ve Crossfire. Onayla dedim. Başla. Arkadaşlar Crossfire'da keskin nişancı olarak oynamanız lazım. Çünkü orada keskin nişancı daha çok uyuyor. Yani şahsen keskin nişancı olup olmamak size kalmış. İsterseniz başka bir silah alırsınız. İsterseniz sniper alırsınız. Yani ama bana göre arkadaşlar Crossfire'a sniper daha çok yakışıyor yani. Tak tak vuruyorsunuz. Ben bu sefer sniper'la oynayacağım. Umarım üst taraftanızdır. Alt taraf pek fazla sarmıyor biliyorsunuz. Hadi. Hadi. Başlasana. Ee, arkadaşlar başlıyoruz. Evet. Hayır ya, alta geçtik arkadaşlar. Çok şanssızız. Bunu seçiyorum. Dediğim gibi Crossfire'da sniper iyi gidiyor yani. Crossfire ve sniper birbirini tamamlıyor. Başlayalım arkadaşlar. Ben şöyle adamla vurayım. Direkt oraya çıkmış arkadaşlar.
Şarj oluyormuş, tamam. Evet, telefonum şarj oluyor mu diye baktım. Ee, uyarı vermedi. Ee, arkadaşlar gelen var. Oy. Durdu, tam yerinde duruyor arkadaşlar. Tam yerinde hareket ediyor. Tam yerinde duruyor böyle. Ara sıra kasıyor. Ama olsun. O kadar olur. Şurada adam vardı, onu öldüreyim ben bir. Arkadaşlar bu haritaya dediğim gibi sniper uyuyor. Sniper'la çok daha iyi oynuyorsunuz. Şu anda da adam göremiyorum. Hemen şuraya doğru koşacağım arkadaşlar. Hemen atla, tamam. Şuradan ee, şuraya geçelim. Şuraya geçelim. Tamam, buradan geleni gideni vururuz işte. Yüksek bir ihtimalle burada çok gözüküyoruz. Orada adam varmış. Tabii ki yine benden de. Şurada bizim takımı doşuyor arkadaşlar. Sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar kendine de öldürdü, beni de öldürdü. E, mağlubiyette şu anda. Hemen şuradan önüme geleni vuracağım. Mağlubiyette demiş, kazanıyormuş. Ee, hemen. Adam bizim adamı mı vuruyor? Alalım onu hemen. Başka. Oo! Gerçekten iyi hamle yaptı. Dur. Benim onu kesmem lazım. Her neyse bana vurdu. Şunu alayım. Ah be. Ben bu adamı niye vuramıyorum? Bu kadar zor değil. Gel. Arkadaşlar bir adamı vurmak bu kadar zor. Şu anda kaçıyor. Kaçmasana. Nereye gitti? Öldürdüm onu. Ama sniper da iyiymiş yani. Şekil. Benim nişan alıyor. Almış beni. Nişan almış bile çoktan. Ee, her neyse. Geçelim. Böyle ortaya çıkarsak o buydu yani. Adamlar bizim bölgeyi işgal etti. Oraya geçtiler. Ben hemen şu silahımı alayım.
Ona elektriği bastım ama olsun. Yine de işlevimi gördüm. Her neyse. Şuradan indireyim iki dakika. Aa adam dur. Ee, şurada adam var. Gel. Gelsene, niye geri kaçıyorsun? Nereden vuruyorlar lan? Kaleden vuruyorlarmış. Anlaşıldı, oradalar, tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. İkinci olmuşuz. M V P olamamışız ama yine değil. kırk birinci seviye olduk. Başla dedim. Hadi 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 hadi. Bu sefer e, şurada oynayalım arkadaşlar. Takımının maçı Crossfire yerine e, nerede? Fırdıryan diye bir yer var. Orada oynayalım bu sefer. Bu sefer orada oynayacağız. Arkadaşlar hemen e, şuradan e, bir dakika. E, hemen başlayalım arkadaşlar. Hadi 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 başla başla. Açılınca açarım. Arkadaşlar başlıyoruz. Nasıl adam lan? Şuradaki adam gerçekten çok garibime gitti. Kırmızı olan. Burada da dediğim gibi sniper'la oynamanız daha faydalı olur. Hadi. Başladı arkadaşlar. Ben şöyle geleni gideni tag indirin. Tag indirin. Tag indirin. Geleni gideni böyle güzel. Şuradan gelen var yüksek bir ihtimalle ama oraya adamım tutuyor, ona güveniyorum. Ona güveniyorum. Adam. Aa, bu ya. Ne bu? Silah ne kardeş? Silah ne? Böyle biz de alalım. O bizi yüksek bir ihtimalle indirir de. Ben niye burada doğdum? Oyun bu haritada hiç kolay değil. Hiç. Hiç. Adam. Neyle ateş ediyorsun? Anlamıyorum ki. Pro musun, Rambo musun anlamadım ya. Arkadaşlar çok iyi oyun ya. Şurada bize bakıyor. Arkadaşlar hemen şöyle hemen arkadaşlar ee, hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar arkadaki sesler annem ve kardeşim konuşuyor. Arkadaki sesler o.
Adamlar vardı en son. Şuradan üste çıkacağım. Üstten tarayacağım millet. Haber. Görmedi bile beni şu anda. Al bomba. Hoşuna gidersin. Ha, görmüş. Lanet olsun görmüş. Teçhizat burada yakın savaşıyorlar. Ee, teçhizatım bu. Teçhizat mı deniyor ama olsun. Adam var. Gel lan buraya. Heh. Aldım mı? Şurada da adam var. Arkadaşlar dibinde adam bitiveriyor. Bir yandan o bir yandan bu yani. Öyle bir şey. yirmi dörde yirmi beş. Abi böyle bir fark yoktur yani. Dünyanın en büyük fark. Şurada adam geliyor. Arkadaşlar bu silah yakın silah yani. Hemen şöyle alalım. Onu da öldürdük. Şurada adam var. Hemen şurada. Şurada adam var. Niye bu durmuş? Hayır, tuzak. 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 Yüksek bir ihtimalle öldük. Ya yine mağlubiyet yaşayacağız yüksek bir ihtimalle de. Her neyse. Şurada adam var yüksek bir ihtimalle arkadaşlar. Hemen şuradan vuralım hepsini. Şunu öldürelim. Bir de bunu. Tamam. Hepsini teker teker vurduğumuzu yok mu ya, hepsini teker teker öldürdük. Yoksa vurmadık mı? Adamlar yetmedi, füze attılar ya. Füze füze. Neden bir insan bir insanın üzerine füze atmak isteği duyar ki? Ee, şuradan hemen adamı öldürelim. otuz dokuz olduk. kırk. Yine kazandık arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyorum ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar.